İttihat-ı İslam'la e, Türk İslam Birliği aynı şeyler. Yani ayrı bir şey değil. Türk İslam Birliği deyince yani Türk ırkının üstünlüğüne dayalı bir İslam Birliği anlamında değil. Türkiye'nin öncülüğünde bir İslam Birliği anlamında. Bir de Türk devletleri zaten Müslüman hepsi. Yani bir ırk üstünlüğüne dayalı bir şey değil o. Onu otuz kere söyledik. Yani bir kan üstünlüğü değil. Ama Türk milleti hakikaten yaman yani dindar, takva bir millet. Hakikaten öncüler. Allah Osmanlı döneminde de Allah görevi onlara vermiş.
Evet.
Değil mi? İslam'ın sancakları olmuşlar. Şu anda da görevliler. Yani bu bir hadimlik, e, efendim, hizmetçilik, hizmete talip olma. Bir genetik üstünlük anlamında değil.